Camaro'yu sattık, Mustang'i aldık. Arabayı böyle biraz da eskittik. Arabada en ufak problem çıkar mı çıkmaz mı? Bir de beş bin motor V sekiz güçlü bir araç. En ufak bir arızasında, probleminde biraz can yakar.
İnşallah araba yazılanlar gibidir.
Aklımıza gelen başımıza gelir dedik. Çok söylersen de olur. Al işte oldu. Çekimindeyiz.
Ne çekiyorsunuz?
Film çekiyoruz.
Tövbe ya.
<laughs> Estağfurullah. Bir konuşma yapacağım da <laughs> YouTube'da.
Ha.
Ondan seni birazdan arayayım o zaman.
Sıkıntı yok, haberleşiriz. Alkış seslenişini sen yap.
A few moments later.
Ve terzi kendi söküğünü geç diker derlerdi. O da bizim başımıza geldi. Yani Camaro'yu sattık, Mustang'i aldık. Arabayı böyle biraz da eskittik. Yani çok şükür keyfini sürdük. Fakat videomuzu daha sizle yeni paylaşıyoruz. Çünkü hem iş yoğunluğu hem böyle bir takım projelerimizin fikir değişikliğinden doğan yeni tasarımlar vardı elimizde. Onları bitirdik. Siz de şimdi bu videoda böyle A'dan Z'ye arabayı nasıl aldık, nereden aldık, satın alırken neler yaşadık, yolculuğumuz boyunca bir takım böyle garip olaylar oldu. Onları sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar öncelikle biz aracı almadan önce bir tane Audi R sekiz almayı planlıyorduk. Camaro'yu sattıktan sonra maalesef ki alacağımız aracın temiz olmadığını üzülerek öğrendik ve daha sonrasında da böyle ne alabiliriz, ne yaparız, nasıl gider derken güzel bir Mustang çıktı karşımıza. Onu almak için memleketimiz Sivas'a yola çıktık.
Evet arkadaşlar, dün gece saat on birden beri yollardayız. Yeni proje aracımız için çıktık yollara. Yeni proje aracımızda bizi mutlu eden manevi bir tarafı daha var. Çünkü aracımızı nasip olursa Sivas'tan, yani memleketim Sivas'tan alıyoruz. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Geze geze gelmek istedik. Biraz da pandemiyi bahane ettik. Uçaktı, toplu taşımaydı. Vazgeçip aracımızla düştük yollara. Şu anda yaklaşık yarım saatlik bir yolumuz kaldı. Daha sonra aracımızı eksper yaptırıp inşallah hayırlısıyla nasip olursa alacağız. Yeni proje aracımız V sekiz gerçekten mükemmel bir araç. Yapım aşamalarını A'dan Z'ye sizinle birlikte paylaşacağız. İyi bir proje için kolları ekip sıvadı. İnşallah şu anda aracımızı alırken de detaylarıyla birlikte sizlere paylaşacağız. Asi şoförümüz Ersin. Değişe değişe geldik yollarda. Gayet keyifli oldu çünkü bin kilometre yol tek başına riske atmaya gerek yok. Yorucu oluyor.
Ersin'e çok güvendim. Canım Ersin'ciğim. Yolda böyle abi ben çok sürerim, iyi sürerim, işte enerjiyim, dinamiyim, sizi yolda hayatta mağdur etmem.
Şu an sıra Ersin'de. O da enerji dolu, dinamik. Doğru mu Ersin?
Abi ölüyor.
<laughs> Ölüyor musun? <laughs> Oğlum direksiyona, direksiyona geçeli, direksiyona geçeli bir saat oldu yolun.
Öyle bir şey yok.
Sağ bir direksiyonu ben var.
Burhan zaten yol boyunca komple araba sürdüğünü söylüyor. O da rüyasında arka koltukta güzel pilotluk yaptı.
Yolun yedi yüz kilometresini ben geldim.
Ayıp ama.
Burhan dün gece yattı, yeni uyandı. beş dakikalık uykuyla duruyor.
Abi stop ederek geçtik ya.
<laughs> Doğru mu? Aynen aynen. Güzel bir yolculuk oldu.
Molalarda.
Kazasız belasız gidip gelelim. Önemli olan aciliyetimiz yok, acelemiz yok. Keyifli bir yolculuk olsun. İnşallah yeni proje aracımız için heyecanlıyız. Heyecanın akabininde şöyle bir durum söz konusu. Camaro'nun satışıyla ilgili evet yeni sahibine hayırlısı olsun ama biraz da içimiz buruk. İnşallah yeni sahibine de hayırlısı olsun araç. Zaten uzağa gitmedi. İzmir'de gözümüzün önünde. Daha sık sık bol bol göreceğimiz bir araç. Yeni proje aracımız da Sivas'tan İzmir'e inşallah hayırlısı olacak. Ve ayrıca şöyle bir şey var. Şirketimize giren ilk V sekiz araç olacak.
İnşallah güzel olacak. Hepimizin alın teri, hepimizin emeği, hepimize hayırlısı olsun.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ersin'in sabırsız hali biraz tehlikeli. O yüzden bir an önce gidelim. Daha fazla sabırsızlandırmayalım, değil mi?
Ekibe yola çıkmadan önce söyledim. En çok Sivas yolunda sis beni rahatsız ediyor dedim. Aklımıza gelen başımıza gelir dedik. Çok söylersen de olur. Al işte oldu.
Yalnız arkadaşlar Sivas'a kesinlikle gelirken bizi yolda en çok zorlayan sis oldu. Yani o kadar berbat bir durum ki yaklaşık bu yolun dört yüz beş yüz kilometresini, abartısız söylüyorum, dört yüz beş yüz kilometresini yoğun sis altında geldik. O yüzden yola çıkacaklar gece yolculuğunu tercih etmezse onlar için daha hayırlı olur yakın tarihte. Çünkü bu dönemde çok yoğun sis oluyor. Onun haricinde yolculuk gayet keyifliydi. Bir tek sise dikkat edin. Can güvenliği önemli. Allah korusun. Yollarda olan herkese de selam olsun. Az kaldı. Yaklaştık. Heyecanlıyız. Bir de şöyle Sivas'a girerken Sivas tabelasının önünde de bir görüntü almazsak olmaz değil mi Gökmen? Şöyle hatırası olsun.
Canım eşim Gizem de bu arada benim Sivas'a girerken şöyle tabelanın önünde güzel bir hatıra fotoğrafımı çektirmemi istedi. Biz şimdi Sivas tabelasını, ekip böyle yorulmuş, yol gitmişiz, bin kilometre yol. Hepimiz böyle direksiyonda ben varım işte değil mi? O anda ben vardım direksiyonda. Yanımdakiler de böyle pür dikkat, Sivas tabelasını görünce duracağız. Arkadaş biz Sivas'ın bir ucundan bir ucundan geçtik çıktık. Hala tabelayı göremedik. Tabelayı çünkü <laughs> geçmişiz, o kadar dikkatli yolculuk yapıyoruz ki tabelayı fark edemedik. Orada da fotoğraf çekinemedim.
İnşallah memleketin tadını çıkartacağız bugün bol bol.
Sivas köfte.
Sivas köfte, Kirli Ahmet köfte.
Aynen. İzmir'den geldiğimizden beri Sivas köfte yemenin hayalini kuruyoruz.
Hadi. Zaten İzmir'den geldiğimizden beri Burhan'ın yaptığı iki aktivite var. Bir Sivas köftenin hayalini kurmak. Bir de gece on birden beri uyuyor. beş dakikalık uykuyla duruyor. Sabaha karşı uyandı. <laughs> Yol yordu kalbime.
Sivas'a gittiğimizde ben dedim ki kesinlikle Kirli Ahmet Köfte'de size köfte yedireceğim. Ama maalesef öyle bir şey de olmadı. Çünkü yani olaylar o kadar böyle spontan gelişti ki hiç planlamadık. Planlamamızın çok dışında ilerledi. E, çünkü bazı ufak tefek aksaklıklar yaşadık. Burada Kirli Ahmet Köfte de yiyemedik.
Boşa gelmiş olmak da istemiyorum. İnşallah araba tam tahmin ettiğimiz gibi yazılanlar gibidir. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasip hayırlısı. Heyecanlı mıyız?
Arabayı gerçekten böyle şimdi merak ediyorum. bin kilometre yol gitmişsin. Arabada en ufak problem çıkar mı çıkmaz mı? Bir de beş bin motor V sekiz güçlü bir araç. En ufak bir arızasında probleminde biraz can yakar. Dolayısıyla içimi gönlümü ferah tuttum. Bir de şuna inanırım. Olumlu şeyler düşünürsen, iyi düşünürsen güzellikler de seni bulur inancında bir adam olduğum için çok da fazla irdelemeden finalde çok güzel bir araçla karşılaştım.
Evet, çok şükür yeni aracımıza kavuştuk. Eksperden A'dan Z'ye full orijinal, hata, boya, kaza hiçbir şey yok. Maalesef bizim ülkemizde bir takıntı yok. Orada boya var mı, burada şu var mı? Evet, biz de dikkat etmek zorunda kalıyoruz doğal olarak. Nacizane tertemiz pırıl pırıl bir araç aldık. İyi bir proje için de şu anda çekicimize yükleyip İzmir'e doğru çıkacağız. Aracın detaylarıyla birlikte şirkette inceleyeceğiz hep birlikte Royal Class'ta. Çok yorgunuz, yol yorgunuyuz malum. Yaklaşık otuz altı otuz yedi saattir de uykusuzuz. Şu anda yine aynı uykusuzlukla ikişer üçer saat dinlenmeyle, şoför değişiklikleriyle yola çıkıyoruz.
Kazasız belasız keyifli bir yolculuk İnşallah bizi bekliyordur. İzmir'de tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Mutluyuz, heyecanlıyız. V sekiz motorun hayvanımsı o gücünü, Royal Class'ın değerli ekibiyle birlikte muhteşem projesini sizlerle paylaşmak için heyecanla biz de bekliyoruz. Siz de beklemede kalın. Yolculuğumuz çok şükür bitti. Yine kalemiz Royal Class'a döndük. Sağ salim iki bin iki yüz yirmi iki kilometre yol yaptık. Yolculuğumuz boyunca hiç durma fırsatımız olmadı. Ekiple beraber dönüşümlü dinlene dinlene sağ olsunlar. Doğru mu Ersin'cim?
Abi.
Ama keyifli bir yolculuk geçti.
İşte kalemiz abi.
Kazasız belasız her şeyden önce.
Kalemize geldik.
Ve işte kalemiz.
Lütfen duralım.
Allah çok şükür. Aracımızı da aldık. Çekicimiz de arkada şu anda. O da yanaşacak böyle. Hep beraber yeni projemiz için kalemize geldik arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Gittik geldik.
Evet.
Yaklaşık kaç saattir ayaktayız uykusuz?
kırk saat daha kırk sekiz saat.
kırkı geçti. kırkı geçti yani. kırk sekiz saat gibi bir süredir ayaktayız.
kırk sekiz saat.
Ama çok şükür sağ salim geldik değil mi?
Evet, çok şükür.
Allah'a çok şükür şu anda.
Geldik şirkete aracı getirdik. Bir de ilk defa V sekiz motora sahip böyle güçlü canavar bir araç almışız. Çok şükür şirketimize. Şimdi onun vermiş olduğu heyecanla da böyle projeyi böyle herkes kafasına düşünüyor. Acaba ne yapsak, nasıl olur vesaire. Ekiple birlikte oturduk. Üst kata çıktık toplantıya. Projelerde işte şu fikir var, bu fikir var. Herkesin de çok güzel fikirleri var. Ama gel gelelim aracımızı tekrar finalde Camaro ile aynı renk Lime Green yaptık. Neden böyle bir şey yaptık? Camaro'da ben Lime Green'in keyfini yaşayamadım. Çünkü aracı çok kısa süre elimizde tuttuk. Yoğunluktan binemedim, süremedim. E, rengi de çok sevdim. Madem böyle bir değişiklik yaptık, en azından rengin tadını alayım dedim. Yeşil yapacağız ama body kitsiz olmaz. Aracı bir de şöyle dış görsel olarak ben böyle Shelby tutkunu bir adamım. Ama maalesef bizim ülkemizde hem ilanda Shelby yok hem de olsaydı da muhtemelen çarpı iki katı falan olurdu şu ekonomide. Shelby görüntüyü de yapabiliyoruz. Dolayısıyla biz de aracımızı Shelby'ye çevirdik.
Şimdi patron arabasını yapıyoruz. Şöyle bir dön bak patronun arabasına. Her yerini söktük. Bak parçalar elimizde, her şey elimizde. Şimdi patrona bir teklifte bulunacağım.
Ne diyeceksin?
Bakalım burada çalışanlarına İzmir bomba alacak şöyle bir enerji gelsin diye. İzmir bomba. Alacak mı almayacak mı?
İzmir bomba.
İzmir bomba ne oluyor? İzmir'in kendi yerli şeyi oluyor. Tatlısı oluyor.
Tatlılarından bir tanesi.
Tatlı değil de böyle hamur içinde böyle şey çikolata gibi. Onu koyuyorlar. Bakalım patron isteyeceğiz alacak mı bize? Gel gidelim patron yanına.
Hadi bakalım.
Patron! Patron biz geldik.
Neye geldiniz?
Ee, şimdi herkes için şey istiyorum ben. Şu anda.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
İzmir bomba. Enerji gelsin biraz biraz.
İzmir bomba.
Ha, bir yerin enerji gelsin kaplayalım arabayı.
Hemen şu an, şu anda mı?
Alacak mı almayacak mı bakalım hadi. Şu anda
Peki şöyle, şöyle bir durum var. Herkes İzmir bomba istemiyor. Demek ki almıyor.
demek ki patron almıyormuş. Patron değişiyor ama bunu koyalım. Yemedi lan.
Güzel de oldu, çok da şık oldu. En azından birebir Shelby'ye dönüştürdük aracımızı A'dan Z'ye. Güzel bir görüntüyle Lime Green'de taşlandırıp şu anda caddelerde keyfini sürmeye hazır bir halde. Mustang'imizi aldık. Artık garajımızda bu saatten sonra yeni projeler için kolları sıvıyoruz. Mustang'le kalmayıp daha iyileri için çalışıp çabalayıp inşallah sizlerle birlikte yeni projelerde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Siz bu videoyu izlerken biz de daha iyi projeler için mutfağımızdaki yeni videoları sizler için hazırlamaya devam edeceğiz.